Isparta'da devlet vatandaş işbirliği ile her geçen gün güçlenen eğitim yatırımlarından biri daha Yalvaç ilçesinde yükselecek. Yalvaçlı hayırsever iş insanı Mustafa Büyükkutlu tarafından ilçeye yapılacak olan on altı derslikli Anadolu İmam Hatip Lisesi protokol imza töreni Isparta Valiliğinde gerçekleştirildi. İmza törenine Vali Aydın Baruş ve eşi Nagihan Baruş, Yalvaç Kaymakamı Haluk Şimşek, Belediye Başkanı Halil Hilmi Tütüncü, hayırsever iş insanı Mustafa Büyükkutlu ve ailesiyle İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur katıldı.
E, ihale hazırlıklarına başlayacak Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve kısa zamanda ihale işlemi
Isparta'da eğitimin kendileri için çok önemli olduğunu kaydeden Vali Aydın Baruş, devlet olarak Isparta'da birçok eğitim yatırımının devam ettiğini, ancak bu konuda devlet vatandaş işbirliğinin önemine dikkat çekerek hayırsever iş insanı Mustafa Büyükkutlu ve ailesine teşekkür etti.
Isparta olarak en fazla önem verdiğimiz konu çocuklarımızın iyi bir eğitim altyapısında kaliteli bir eğitim alarak geleceğe hazırlanması hem aileleri hem ilimiz hem de Türkiye'nin geleceği açısından son derece önemli. Ee, ve okullarımızın bu anlamda e, çocuklarımızın rahat, ferah bir ortamda eğitim görebileceği e, yerler olarak hazırlanması için çaba sarf ediyoruz. İl Özel İdaresi yatırım programımızda e, çok sayıda okulumuz var. Yeni yapımına başlanan, başlanacak olan. Ayrıca e, depreme dayanıklı olmaması nedeniyle tahliye ettiğimiz okullarımızda da güçlendirme çalışmalarımız halen devam ediyor. Devlet imkanlarının yanında hayırseverlerimizin katkısını azami derecede almaya da gayret gösteriyoruz. E, bu anlamda bugün e, protokolünü imzalayacağımız e, Yalvaç Anadolu İmam Hatip Lisesi e, binası ile ilgili olarak devlet yatırım programına almıştık bu binamızı. E, sonradan meydana gelen bir gelişmeyle Isparta'nın ve Yalvaç'ın yetiştirdiği değerli iş insanlarından Sayın Mustafa Büyükkutlu e, bu binanın yapımına katkıda bulunabileceğini ifade ettiler. Bunun üzerine e, yatırımımızın hızla hayata geçirilmesi hem de e, devlet vatandaş işbirliğinin etkin e, bir şekilde gerçekleştirilmesi anlamında güzel bir çalışma olacağını düşünerek e, bu işbirliğine karar verdik. Yeni yapılacak on altı derslikli yeni okul binamız ile birlikte toplam öğrenci sayımızın inşallah e, beş yüzün üzerine çıkmasını planlıyoruz. Her imkanıyla birlikte, projesiyle birlikte, modern projesiyle birlikte Yalvaç ilçemiz çok önemli bir eğitim kurumu kazanacak. Bu protokolün gerçekleşmesinde ve binamızın yapılmasında e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Isparta'da eğitime gönül veren insanlara öncülük ediyorsunuz. Sadece bu bina değil, diğer eğitim kurumları anlamında da, diğer hayır işlerinde de e, hakikaten çok büyük katkılarınız var. Allah razı olsun. İnşallah başka hayırseverlerimizin katkılarıyla da çok güzel eğitim kurumları inşa etmeye, sağlık kurumları inşa etmeye devam edeceğiz.
İş insanı Mustafa Büyükkutlu ise Yalvaç'a hayırlarının devam edeceğini belirterek kendisine böyle bir fırsatın verilmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
İhale hazırlıklarına başlayacak Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve kısa zamanda ihale
Hayırlı bir iş için buradayız. Hayır yapmaya gönlümüz yatkın. Ben de bir Yalvaçlı ve Yalvaç sevdalısı olarak Memleketime havasını kokladığım, suyunu içtiğim, ekmeğini yediğim memleketime katkıda bulunma gayreti içerisindeyiz. Aile olarak evlatlarım ve eşimle beraber e, gayret ediyoruz. Allah muvaffak eylesin. Yalvaç'ımıza hayırlı olsun. Bundan sonraki dönemde de inşallah hayır yapmaya ömrümüz olduğu sürece devam edeceğiz. Bizden sonra da evlatlarımız devam eder. Bu şekilde bir e, çalışma içerisindeyiz.
Ardından İl Milli Eğitim Müdürü Erhan Baydur, hayırsever iş insanı Mustafa Büyükkutlu ve Vali Aydın Baruş tarafından okul yapımı protokol metni imzalandı. Yalvaç Belediye Başkanı Halil Hilmi Tütüncü ilçeye kazandırılacak olan on altı derslikli Anadolu İmam Hatip Lisesi nedeniyle iş insanı Mustafa Büyükkutlu ve Vali Aydın Baruş'a şilt takdim etti. Toplam beş yüz öğrencinin eğitim öğretim göreceği okulun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında açılması planlanıyor.